Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapılışını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoya geçmeden şöyle şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. üç numara şiş kullanacağım. Alize'nin bebe yününü kullanacağım. Evet, modelin yapılışına geçelim diyoruz. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum. İpimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelimin ilmek sayısı altı ve altının katları artı beş ilmekten oluşuyor. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre belirlemeniz gerekecek. İlmeklerimi tamamlayıp geliyorum. Ben şöyle ilmeklerimi çıkardım. üç model üzerinden anlatım yapacağım size. Model anlatabilmek için bana bu kadar ilmek yeterli. Anlatım esnasında modelin alt kısmına lastik uygulamayacağım için de arka yüzden ilmekleri bir sıra ters ördüm. Bu modele dahil değil. Ee, dediğim gibi anlatım esnasında lastik uygulamayacağım için yaptım bu işlemi. Şimdi birinci sıra ön yüzden modelimizi kurmaya başlayabiliriz. Birinci sıra ön yüzdeyim. Şöyle kenar ilmeğini örmeden aldım. İpi benden yana alıp ters örüyorum. bir, iki, üç ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. üç ilmek düz örüyorum. bir, iki ve üç. E, bu ters ilmeklerim ara modelim. Bu üç düz ilmeğim de ana modelim oluyor. Yani burası bir model. Burada şimdi bir arttırma yapıyorum. Tekrar üç ilmek ters. bir, iki, üç ilmek ters ördüm. İpimi arkaya alıp bir, iki, üç ilmek düz ördüm. Tekrar burada bir arttırma yapıyorum. Bu da ikinci modelim. üç ilmek ters. bir, iki, üç ilmek ters ördüm. İpimi arkaya alıp bir, iki, üç ilmek düz ördüm. Burada yine bir artırma yapıyorum ve üç ilmek ters örüyorum. bir, iki, üç ilmek ters. Kenar ilmeğini düz örüp sırayı tamamladım. Ön yüzden modelimizi kurduk. İkinci sıra arka yüzdeyim. Devam ediyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldıktan sonra ilmekleri gördüğümüz gibi öreceğiz. üç ilmek düz. İpi benden yana aldım. Bu arttırdığım ilmek de dahil dört ilmeği ters örüyoruz. bir, iki, üç ve dört ilmek ters ördüm. İpimi arkaya alıp tekrar üç ilmek düz.
dört ilmek ters, bir, iki, üç, dört ilmek ters ördüm. İpimi arkaya alıp üç ilmek düz, bir, iki, üç ilmek düz ördüm. İpi benden yana alıp tekrar bir, iki, üç, dört ilmek ters ördüm. Yine üç ilmek düz, bir, iki, üç ilmeğim düz ve kenar ilmeğini ters örüp ikinci sıramı arka yüzden tamamlamış oldum. Üçüncü sıra ön yüzdeyim, devam ediyoruz. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İpi benden yana alıp ters örüyorum yine bu üç ilmeği. bir, iki, üç ilmek e, ters ördüm. Devam ediyorum. üç ilmek ters ördükten sonra ipimi arkaya alıyorum. Bir ilmek düz ördüm. Sıradaki iki ilmeğin ikisini şöyle soldan girerek sağa doğru kestim. Bir arttırma yapıp bir ilmek düz örüyorum. İpi benden yana aldım. bir, iki, üç ilmek ters ördüm ve ipimi arkaya aldım. Birinci ilmeğimi düz ördüm. Daha sonra soldan girerek diğer iki ilmeğimi şöyle sağa doğru kestim. Burada bir arttırma yapıyorum ve bir ilmek düz örüyorum. Tekrar ipi benden yana aldım. bir, iki, üç ilmek ters ördüm. İpimi arkaya alıp bir ilmek düz ördüm. Sıradaki iki ilmeği soldan girerek sağa doğru kestim. Bir arttırıp bir düz ördüm. İpi benden yana alıp bir, iki, üç ilmek ters ve kenar ilmeğini düz örüp üçüncü sıramı tamamladım. Dördüncü sıra arka yüzdeyim, devam ediyoruz. Kenar ilmeğini örmeden aldıktan sonra ipimi arkaya alıyorum. üç ilmek düz örüyorum. bir, iki, üç ilmeğim düz. İpi benden yana aldım. Şimdi burada bakın ilmek sayımız arttı. Normalde e, modelimizi altı ve katları üzerine kuruyorduk. Burada ilmek sayım fazla. Ne yapıyoruz? Birinci ilmeği tek olarak ters ördüm. İkinci ilmeği tek olarak ters ördüm. Diğer ikisini birlikte ters örüyorum. İlmek sayım yine aynı. İpimi arkaya alıp tekrar bir, iki, üç ilmek düz ördüm. İpi benden yana alıp bir ve ikinci ilmeklerimi tek tek ters ördüm. Diğer ikisini birlikte ters örüp bir ilmeğe düşürüyorum. İpimi arkaya alıp bir, iki, üç ilmek düz ördüm. İpi benden yana alıp tekrar bir, İki ilmeğimi ters ördüm. Diğer kalan iki ters ilmeğin ikisini birlikte ters örüp bir ilmeğe düşürdüm. İpimi arkaya alıp bir, iki, üç düz ilmek, kenar ilmeğini ters örüp sırayı tamamladım. Dördüncü sıramızdı bu. Modelimiz altı sıradan oluşuyor zaten. Beşinci sıra ön yüzdeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İpi benden yana alıp bir, iki, üç ilmek ters ördüm. İpimi arkaya alıp bir ilmek düz örüyorum. Bir arttırıyorum. Sıradaki iki ilmeği, bakın şöyle iki tane düz ilmeğim var burada. Soldan girerek sağa doğru kesiyorum. İpi benden yana aldım. bir, iki, üç ilmek ters ördüm ve ipimi arkaya aldım. Bir ilmeğimi şöyle düz ördüm. Bir arttırıp kalan iki düz ilmeği soldan girerek sağa doğru kestim. İpi benden yana aldım. bir, iki, üç ilmeğim ters. İpimi arkaya alıp bir ilmek düz örüyorum. Bir arttırdım. Kalan iki düz ilmeği şöyle soldan girerek sağa doğru kestim. İpi benden yana alıp bir, iki, üç ilmek ters, kenar ilmeğini düz örüp sırayı tamamladım. beşinci sıramızdı bu. altıncı sıra arka yüzdeyim, devam ediyorum. Kenar ilmeğini örmeden şöyle alıyorum. üç ilmek düz. bir, iki, üç ilmek düz. İpi benden yana alıp üç ilmek ters şeklinde devam ediyoruz son sırada. Kenar ilmeğini ters örüp sırayı tamamladım. Modeli bir kez kurduk. Model hep bu altı sıranın tekrarından oluşuyor. Şimdi çok fazla devam etmeyeceğim ama ikinci modelimizin birinci sırasında birlikte kuralım.
Kenar ilmeğini örmeden aldım ve ipi benden yana aldım. bir, iki, üç ilmek ters ördüm ve ipimi arkaya aldım. Yine üç ilmek düz. bir, iki, üç ilmeğim düz. Burada bir arttırıyorum. üç ilmek ters. bir, iki, üç ilmeğim ters. İpimi arkaya aldım. Bir ilmek düz örüyorum. Pardon, üç ilmek düz. iki ve üç. Bir arttırdım. Tekrar üç ilmek ters. bir, iki, üç ilmeğim ters. İpimi arkaya aldım. Bir ilmek düz. bir, iki, üç ilmek düz. Bir arttırdım. üç ilmek ters. Kenar ilmeğini düz örüp sırayı tamamladım. Evet, modeli bir kez kurduk. İkinci modelimizin birinci sırasında birlikte yine kurmuş olduk. Model hep kendini tekrar ediyor zaten altı sırada bir. Eğer takıldığınız yer olursa buradan itibaren devam edebilirsiniz. Kamera arkasında modeli ben lastik üzerine ve de büyük bir parçada denedim. Bir de onu göstereyim size. Bu da modelimin daha büyük hali. Bakın model ilerledikçe ve de lastik üzerinde bu şekilde duruyor. Ben burada modelin alt kısmına bir düz bir ters tekstil tipi lastik uyguladım. Siz dilediğiniz lastiği uygulayabilirsiniz. Modelimin arka yüzden görüntüsü bu şekilde. Şimdi bu modelden ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modelden anne yeleği örebilirsiniz. Dilerseniz angora iplerle çeyizlik yelek yapımında kullanabilirsiniz. Ev tekstilinde, yazlık bluzlarınızda, çocuk örgülerinizde birçok yerde uygulayabileceğiniz kolay ve de güzel bir model oldu. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.